Record nereden çıktı? R C'yi görünce bizim çocukluğumuzda.
Ooo, son H P. üçe iki oynayacaklar. Revo şimdi açılmak istiyor. Sol tarafa doğru geçti. Biraz hasar veriliyor bu bölgede. Carillo kitini bastı. Ayağa kalktı. İçeriye doğru atıldı ama hayır, mermiler gelmeyecek. Becker Delta'yı düşürdü görmediğimiz bölgede. Güzel bir bomba geliyor o bölgeye doğru. Delta. Burada Killer yerde. Revo yani Gianta ayakta bir tek ve gelen son bombayla beraber muazzam bir şey imza atacaklar ve D R S rakibini burada Sanon yeşilliklerine kavuşturmuştu ama Liquid'den de benzeri güzellikte D B S atışları gelince B T R'ın burada bir şansı daha varmış gibi gözüküyor ama Tik.
D R S elendi.
İnanılmaz şekilde geriye doğru püskürtüldü.
Uuu, Squash.
Squash'tan bir savunma yapma çabası içerisinde olduğunu göreceğiz.
Vitali biçti arkadan.
Vitali inanılmaz bir pozisyonda geldi. Tek bir oyuncu hayatta diye görüyorum şu anda L G D kadrosunda.
Y Z Z.
Y Z Z tek başına, orada bir oyuncu daha var ama onun da canı çok az. Şimdi Inko'ya doğru bomba gönderecek. Squash hemen önünde. Y Z Z'in taş arkasına doğru bir bomba gelecek. Şimdi üzerinde beklemediği noktada bir oyuncu var. Squash pompasıyla birlikte.
Aa, ayaktaymış M V M.
M V M ayakta ama canı çok azdı. Şimdi canını doldurmuş ama üzerine doğru gelen mermiler var. L G D oyuna veda ediyor olacak Sinan.
B altmışın yerini görmüş olmalı Revo, evet. Mermiler geliyor yerde. Mafioso bir oyuncuyu daha düşürdü. Şimdi gelen mermiler de Tik de bitecek ve Alpha yedi.
Alpha yedi.
C C C Mafioso'yu yere yığma konusunda çok da büyük bir problem yaşamıyor. Carillo'nun olduğu bölgeye doğru atılıyorlar ve M V M burada rakibini aşağı çekip Alpha yedi'den kurtulmak istiyor ve Alpha yedi burada bitmeye çok yakın.
Alpha yedi bitti.
Carillo da bitiriliyor. Metik de bitiriliyor. Bir isim var, Revo. Onun da ayağa kalktığını gördü burada M V M ve dışındadır, seyircilerimiz de bilirler.
Aa, Kitsune.
Tixi yani yakaladı Revo'yu ama karşında Mythic de Kitsune'yi yakalamayı başaracak. Meku da düşürülüyor. Yani Mythic Alpha yedi gerçekten dün final perform yani final ne kadar istediğini göstermişti.
H V P'nin de böyle çatışmalarda çok iyi olmadığını biliyoruz.
Evet. Şimdi Tix'ten bir bomba çekildi. Carillo'dan da çekildi.
Güzel bomba yalnız.
Güzel bomba senin de söylediğin gibi ama karşılıklı hasar verilse de oyuncular düşmüyor diyecektim ama Tix'i bombasıyla yapamadığını mermileriyle yapmayı başardı. Şimdi Mythic açıklarda gelen rakibine de güzel mermiler doğrultmaya çalışsa da Matic burada bitiriliyor ve H V V P elendi.